Ekran başında şimdi bizi izlerken ah yanık ağrılarım diyenler, her güneşlenmesi mutlaka yanıkla bitenler. Kağıdı kalemi hazırlayın. Yanık ağrılarınızı dindirecek evde hazırlayacağınız bir krem tarifi var. Uzmanından işte yumurtalı krem.
Köpürdükçe karıştıracağım.
Ben çok yanıyorum. Kızarıyorum böyle, soyuluyorum.
Çok yandığınız zaman güneşte ne süreceksiniz biliyor musunuz?
Yoğurt.
Herkesin güneş yanığına bir çözümü var ama bu formül uzmanından.
Çocuklara, büyüklere, yaşlılara, kendilerine koruyucu e, acil yardım kremi diyelim buna. Bunun için bizim sadece ve sadece üç tane malzememiz var. Biri bal mumu, kosmetik bal mumu her yerde satılıyor. İki tane haşlanmış yumurtam, yumurtanın sarısı, ikisi de haşlansın ve ayçiçek yağı.
Onun sarısı.
Bir yemek kaşığı, bakın şöyle, kosmetik veya hakiki bal mumu da olabilir. Buraya koyuyoruz. Hem zeytinyağı hem de ayçiçek yağı e, doku iyileştirici, çok yönlü kosmetikte bir üründür. Bir çay bardağı ayçiçek yağı ki hepimizin evinde bulunuyor, bal mumunun üstüne ilave ediyorum. Bu her iki malzemeyi ocağımızda eritmeye bırakıyorum. Bu iyice eriyene kadar iki tane önce hazırlanmış, haşlanmış yumurtanın sarısını iyice bunu küçük küçük böyle ezeceğiz. Duman çıktığı anda demek ki bizim yağımız ısınmış ve biz buraya yavaş yavaş şu yumurtanın, ezilmiş iki yumurtanın, pişmiş yumurtanı hafif hafif döküyoruz.
Bir yandan yumurtaları katarken diğer yandan da karıştırmaya devam ediyorsunuz.
Bakın köpürmeye başladı. Köpürdükçe ben bunu karıştıracağım. Nenelerimizden bize kalan tariflerdendir. Ocağın altını kapattım.
Ben karıştırayım.
Bu kavanozu doldurduk.
Kavanozu buzdolabında dondurarak saklıyorsunuz. Diyelim ki tatile gittiniz ama hazırlıksız gittiniz, yanınızda kreminiz yok. O zaman ilk başvuracağınız adresse işte bu bitki, yani aloe vera. Bunu nasıl kullanacağız?
Hemen e, bir tane yaprağını şöyle kesiyorsunuz ve güzelce suda yıkıyorsunuz. Tüm iğneleri bu şekilde kesiyoruz. Açıyorum ve o aniden yakalandığınız güneşe ki vücudunuzu harçladı, ıstakoz gibi hemen alıyorsunuz ve vücudunuza her yerine sürdük, iyice yedirdik ve yıkamıyorsunuz. Bu sabaha kadar kalacaktır.
Aloe veralı kremim var, onu sürüyorum. Buz gezdiriyorum.
Güneşte değil, gölgede bronzlaşalım.